Sabah beş buçukta uyandım ama bu asla kendi irademle olan bir şey değil. Bir baş ağrısı size anlatamam. Ezanla birlikte uyandım. Cami bizim eve çok yakın. Ya dedim ki imam şu an beynimin içinde. Kalktım, hemen ilaç aldım. Baktım olacak gibi değil, duşa girdim ve sabah artık böyle beş kırk beş altıya doğru gelmeye başladı. Kötüyüm ki. Sonra kalktım, giyindim. Dedim ki ben hastaneye gideceğim yani. Ezan sesiyle korkmamla <laughs> beraber e, cinler falan bir şey oluyor bana sandım. Talandım. Dedim ki hastaneye gidin, bu böyle olmayacak çünkü benim başıma bir şey gelecek yani. Giyindim, başımı falan kapattım. Ama ayakta duramıyorum. Zonkluyor. Dedim ki şöyle bir uzanayım. Şöyle. Uyumuşum. Böyle giyinik bir şekilde. on birde uyandım. <laughs> Ondan sonra her şey normaldi. Yeniden doğmuş gibi hissediyordum. Denizin içinden sesler gelir, böyle vızıldamalar falan gelir. Aynı onu yaşadım ve çok korktum ve gerçekten hani cinlerle bir sorunum olduğunu <laughs> düşündüm ya. Bunu da atlattığıma göre arkadaşımla bir kahve içmeye gidebilirim diye düşündüm ve hazırlanıyorum. Evet. Bu arada bu aşırı kalıcı bir şeymiş. Korkudan yüzümde şöyle bir şey çıktı ve <laughs> bu dün gece yoktu. Şundan söyleyeyim. Zaten dudağımda ruj vardı. Bu kadar yeterli. Burada biraz siyah far geçtim. Ve makyajım bitti. Bu kadar. Bay bay.